Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, avokadoda gübre kullanımıyla alakalı tekrar e, bir video hazırlamak istedim. Gargıcak'tayız. Biliyorsunuz e, muz ağaçları gübresiz kesinlikle olmaz. Bunu herkes bilir. Hayvan gübresi kesinlikle kullanılır. Bunun çeşidi türevi önemli değildir. Ve e, hayvan gübresi olmadan muz ağacı olmaz. Bunu herkes bilir. Ve dolayısıyla arkadaşlar e, birçok çiftçi avokado mangoyu e, çeviriyor e, muz bahçelerini ve o gübrenin içine avokadosunu ekiyor. Gördüğünüz gibi. Ne kadar sıhhatli arkadaşlar. Adeta gübrenin içinde. Bu ağaç gübrenin içinde. Altı gübre dolu. Şurası gübre dolu. Şöyle gidelim arkadaşlar. Daha ileri gidelim. Ve arkadaşlar gübreden e, yanar, mantar ve bunları bir geçelim. Topraklarımızı bir temizleyelim. Organik maddesini yükseltelim. Avokado, mango yüzde dördün altında ağaç olmaz. Gurur, verim düşüklüğü yapar vesaire. Lütfen arkadaşlar hayvan gübresini kullanın. Gördüğünüz gibi bakın birinci ağacı gösterdim, ikinci ağaç. Hangi ağacı gösterirsek gösterelim. Kitap gibi olmuş hepsi. Yemyeşil. Bakın arkadaşlar bunlar erkenci hasadını da yapmışlar. Bu bir arkadaşımızın bahçesi ziyaretine geldik. Aynı anda da size e, fikir edinmek için gösteriyorum ağaçları. Hangisini gösterirsek gösterelim arkadaşlar. E, zamanınızı çok fazla almama gerek yok. Avokado arkadaşlar hayvan gübresiz olmaz. Ben kimin ne dediğini aklım ermez. Ben kendim kullanıyorum. Muz bahçesinin içinde bu avokadoya çapağına bir şey olmuyorsa size kalmış. İsterseniz de kullanmayın. Ama Türkiye Cumhuriyeti topraklarından bahsediyorum. Topraklarımız hayvan gübresi, leonardit vesaire organik maddelerle e, donatmadığımız müddetçe, bu kimyasallardan kurtulmadığımız müddetçe biz buralardan asla verim alamayacağız. Alacağız, düşük olacak, ağacımız kuruyacak, on sene sonra kuruyacak. Diyeceğiz şu oldu, bu oldu. İşte şurada zutan olmaz, şurada hüvert olmaz demeye başlıyoruz. Değil arkadaşlar. Bakım, ekim çukuruyla başlayan bir maraton nereye kadar gelirse, ömrümüz nereye kadar yeterse, bu ağaçların hepsi arkadaşlar yarım asıllık, kırk sene elli sene vadeli. Dolayısıyla bu ağaçlara hayvan gübresini kesinlikle kullanacağız. Ben kimin ne dediğini bilmem. Ben kendi tecrübelerimle konuşuyorum ve canlı olarak size de gösterdim. Başkasının bahçesi dibi, bu ağaçların dibi komple gübre dolu. Ve muzculuk yapan herkes bilir. Muz gübresiz, hayvan gübresiz olmaz. Ve onun içine ekmiş bu arkadaşım. Bu salak mı? Değil. Dolayısıyla arkadaşlar hayvan gübresini kullanacağız. Asitik çapağı olan tüm bitkilerde arkadaşlar zaten mantar ilacı kullanılır.
Gübre vermesen dahi bu ağaçlarda mantar ilacı zaten gene kullanacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar e, hayvan gübresini kesinlikle kullanın. Organik maddenizi toprakta yükseltin. Bu ağaçların gelişimi tamamen organik maddeyle alakalı arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Başka avokado ile alakalı videolarımız devam ediyor. E, budama özellik zamanı geldi. Budama dönemi. Arkadaşımız e, yanına uğradık. E, bir uğrarsan seviniriz dedi. Oraya geldik. Aynı zamanda bu ağaçlarda budanması lazım acilen. Bir tane ağacı göstereceğiz. Arkasından kendisi devam edecek. Bu durumlar da olabilir arkadaşlar. Çevremizde eğer bilmiyorsanız bize haber edin. Gelelim bir tane ağacı uygulayalım. Siz arkasından devam edin arkadaşlar. Bir, ben budantıcı değilim. Yani yövmeyle giden budantıcı değilim. Ben kendi bahçelerime yetişemiyorum. Açıcı da değilim. Bunun bilginiz, bilgisinde olun ha. Ben sadece size hususları anlatırım. Siz uygularsınız. Kitap gibi ağaçlarımız on numara beş yüz numara olur arkadaşlar. Verim düşüklüğü olmaz, kuruma vesaire hiçbir şey olmaz. Görüşeceğiz inşallah.